Akın abi.
Hoş geldin Selim Bey.
Hoş bulduk. Şunu bir hallet ya.
Sağ olasın.
Sağ ol.
Abi sen gelsene şöyle. Hoca seni görmek istemiyor.
Ne oldu lan?
Abi bölüm çok kötü. Mantık hatalarıyla dolu. Seyirci ilk 10 dakikasında katili çözüyor.
İyi de ne yapayım abi? Bölüm 200 dakika ya.
Vallahi bilmiyorum artık. Ha bak o da sabahtan beri sana atarlanıp duruyor. İşi bırakacağım falan diyor, haberin olsun.
Yanındaki kim?
Hamdi, dublörü. En iyi dostuymuş, artık onunla takılıyor.
Allah Allah. Niyeymiş?
Yalnızlıktan diyor.
Aslında beni Yılmaz Erdoğan'a çok benzetirler. Bir akrabalık var mı diye soracak olursan yok. Zaten o doğulu, sanırsam Hakkari'li. Ben de doğma büyüme Ankara Haymanalıyım. Babam Milli Eğitim Müdürü, annem de öğretmen.
Ne haber abi?
Oo, hoş geldin canım kardeşim. Ne var?
İyi abi. Senden ne haber?
Merhabalar.
Merhaba.
Ne oldu kafana senin?
Yok ya, önemli bir şey değil. Hatta çıkartayım şunu. Ya şey... Ya bu şey bölüm kötü gelmiş diyorlar ama.
Ya evet Selimciğim, sen eskiden daha güzel yazardın. Neydi o? İçimdeki seks miydi, neydi?
Ses. İşte yazacağız bakalım.
Evet, öyle şeyler sen yaz. Ödüllü olmayınca olmuyor. Biliyorsun Selimciğim. Yani sırf televizyonda yürümüyor bu işler. Yani gerçi çok ödüllü olunca da olmuyor. Bu sefer iş vermiyorlar. Hanım kızımız da tam bu konuyla ilgili görüşmek için gelmişti. Buyurun hanım kızım.
Şimdi efendim biz özellikle kariyeri kötü giden oyuncu olsun, müzisyen olsun, iş adamı olsun, onlara parayla ödül veriyoruz. İşte bunlar da fotoğraflar. Her şeyi biz ayarlıyoruz. Önce bir basın bülteni hazırlıyoruz. Sonrasında basına servis ediyoruz. Onlar da yayınlıyorlar.
Akşam ne yapıyorsun? Bir şeyler yapalım mı? Bir şey içeriz falan. Ha, sen karar verirsin ne yapacağımıza, ne içeceğimize.
Karaciğerin kendisini toplaması 21 günmüş. Kaldı 20 gün. İyi de nasıl geçecek bu 20 gün?
Yani şimdi ödüle göre değişiyor tabii.
Ne mesela?
Yani 10 bin dolar olan var, 15 bin dolar olan var.
Ne diyorsun ya? İstemem, kalsın, çok pahalı.
Bak Hamdiciğim, ben o gün sinirli olurum. Canım bir şeye sıkılmış olabilir. O zaman diyeceksin ki bu adamın bir sorunu var. Gerekirse susacaksın, olmadı alttan alacaksın.
Ben niye hep alttan alıyorum?
Ya ben sana ne diyorsam sen onu yap güzel kardeşim. Uzatma yani.
Bak canım kardeşim, evet ben senin dublöründüm. Ama şimdi arkadaşınım. Geçti artık o günler.
O zaman ben kendime başka bir dublör bulurum.
Beni terk mi ediyorsun?
Kardeşim viskimi tazeler misin? İçelim mi?
Ben bıraktım ya.
Yarın bırakırsın. Bugünün özelliği ne?
Ahmet Kayımtu.
Af, en sevmediğim adam da kapıdan içeri girdi. Ya ben anlamıyorum bu lavuk bu çıtırları nereden buluyor?
Tamam yavrum, tamam. Selim ne haber?
İyidir ya. Senden ne haber?
Ne oldu, içkiyi mi bıraktın sen?
Ya artık vücut kaldırmıyor. Böyle spor mipor takılıyorum işte Ahmet.
Doğru, 45'i geçtin değil mi sen?
Senin yaşın kaç acaba?
Küçül de cebime gir hıyarası.
Kızın yanında hava atıyor salak.
Geri zekalı.
Şımarık.
Göt. Ağzımdan kaçtı. İçinden kaçtı.
Bana mı selam verdi acaba?
Tanıdı galiba.
Ha değilmiş. Evet, işte gerçekler. Kabul ediyorum. Ben mutsuz birisiyim.